Yol diyorum pist gibi değil mi?
Bu yol güzel ha ya. Ama hiç şey yok.
Ben buraya
Dönüş mönüş işaretleri yok işte, o sıkıntı. Ben bir geliyorum bakıyorum.
ben ben ezberleyeyim ya. Ben buraya ben buraya Tracer'la geliyordum.
Sen aynen sen biliyorsun yolu, o yüzden ben...
Buraya girmiyordum bile. Bu biraz daha gidiyor böyle.
He.
Hep şey yapıyordum. Yani pist gibi kullanıyordum ya. Bir de boş oluyor.
Sen sen yolu biliyorsun. Ben çok şey yaptım.
Aynen.
Çok acemileştim.
Alışınca harika yol ya.
He.
Mesela aklında olsun öyle hani motor sürme için ideal. Çünkü şey de yok. Gelen giden de çok yok.
Aynen, araba da yok.
Bundan sonra üç kilometre toprak böyle.
Evet şimdi ee, Alicin nereydi bura? Alicin ee, mevkisi diyelim. Alicin mevkisinde kampımızı kurduk. Yemek aşamasına geçtik. Yemeğimiz de ee, benim adlandırmamla tatlı ekşi soslu tavuk. Tavuk kavurma. Şuraya ocağımızı yaptık hocam. Ocağımızı göster. Motorları göstereceğim. Görünüyor mu?
Ben böyle iri iri doğradım biberi, soğanı. Çünkü çok sebze tadı gelecek şey abi şeyde. Yaptığın yemekte sebzeyi böyle buram buram alacaksın. Et ikinci planda bizim yemeklerimizde. Tavuğumuzu attık. Tavuğumuzu önce şöyle bir hem suyunu bıraksın hem mühürlensin diye. Sonra soğan, biber. Lan tam da yanık yerden ha. Zaten yanık bu bak.
<laughs>
Yanık yerden. Oraya da geçen tava şey şurasını tuttum. Şundan yoktu arkadaşlar.
Hmm.
Akıl gitti yani. Be, benimkinde var ya.
Direkt tuttun onu.
Onda da varmış gibi pat diye bir tuttum. Salak gibi. Kötü yandı. Evet. Şimdi biberlerimizi attık. Elimiz yanmadan. Ama biberlerimiz daha canlı kalkıyor.
Sınız.
Evet, tavukları attık hocam. Salçayı unuttuk. Salça.
Ondan sonra devam.
Evet, yemek hazır. Ortam şöyle. Hocam ateşi yaktık. Odun bulmakta biraz sıkıntı çektik.
Ama maşallah bütün ormanı toplayıp geldiniz.
Ya bu topladık da çok çalı çırpı, yaş. Ee, yani hızlı yanar. Şöyle sağlam kütük orman olmayınca tam burası. Bulamıyoruz. Olanıyla idare edeceğiz. Zaten aşırı soğuk olmaz herhalde. Bakalım.
Yani şu an herhalde on iki on üç derecedir ya.
Aynen aynen. Şu an aslında ateşsiz de kalın giyinerek idare edebilecek bir soğuk var. Geçen şeyde çok kötü.
Ama ateşi zevkine yaktık diyebilir miyiz?
Ya yani.
<laughs>
Ama yerden odun topladık tabii ki. Gidip de ağaçları kesmedik.
Tabii ki tabii ki. Aynen. Kesinlikle ağaç kesmedik. Kurumuş dalları ve kurumuş.
Ee, aynen şeyleri topladım ben. Millet kesmiş, çırpığını bırakmış yani. Şu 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 çırpık düşün.
Evet.
Kesmiş bırakmış. Onları topladık. Geçen şeyde çok üşüdüm ben ya. Çamlıdere'de. Orada ateş yasak diye götürmedim ben hiç. Odun toplamadım da.
Hı hı.
Abi bir soğudu. Durulmuyor yani. <laughs> Yan taraftaki işte o gençlere gittim dedim. Beyler ateş. Adamlar otostopla gelmiş odun getirmiş. Bak o da ayrı bir şey. Cidden. Yani koca çanta. Adamlar otostopla iki kişi odun getiriyor. Biz de işte motora sığdıramayız falan diyoruz. Aslında alacaksın ya, getireceksin. P C X her şeyi alıyor sonuçta. Dolduracaksın odunu.
Gizli, gel gizli gizli.
Sabah ettik. Çadırları topladık. Kahvaltıya geçildi. Sosisli. Aç bitir sosisli. <laughs> Menemen. Selam ver reis. Domates atayım ya. Domates de atayım ya.
Onu da at gitsin ya.
Sulandırsın. Şu sesi de çekelim sonra. Aa. Motorlar yüklendi. Dönüş yoluna çıkılıyor.
Oranın altından geçiş var. Otobanın altından geçersin.
Ate.
yirmi beş kilometre sonra kazanın göbeğine girer.
Kazanın göbeği.
Hı.
Ha.
Tamam orayı işte oradan şey alırız.
Tamam.
Ha, yirmi beş kilometre sonra kazanın göbeğine girer. Kazanın, kazandan eski yola çıkarsın. Devam. Otobana hiç girmezsin.
Hadi gidelim.
Tamam.
Ya şuradan gidelim.
Senin dediğin yol, senin dediğin yol e, buradan daha uzun sürede gidersin senin dediğin yolda, tabii.
Allah Allah. Yol mu pis?
Ya yol da kötü, koyun içine giriyorsun, koyun içinden çıkıyorsun.
Boş ver şuradan.
Sonra bulamazsın navigasyonlu o yolu.
Şuradan gidek nereye çıkarsak ya.
Asfaltsa gidilir ya. Köy bizim işimiz ya.
Ya böyle asfalt da yolu bulaman.
Vallahi bulaman yolu.
Allah.
Sonra yolun sana ne kadar söyleyeyim. E, bura kaç kilometre bilmiyorum da yolun bir kısmı çok bozuk.
He.
O tam şey var ya, mermerciler var ya, tam mermercilerin oradan geçiyorsun.
Hı.
O, o ara çok bozuk.
He.
Gel buradan gidelim ya.
Hayır, sen ne satıyorsun?
Bibe.
E, biber var işte, e, fasulye var.
Fasulye, biber. Kendinden mi?
He he. Bak hemen şura bahçesi, şu evin yanı.
He. He. Aşağıda köy. Aşağıda köy mü?
Aşağıda koyu benim koyum.
Hmm.
Senin dediğin yerden gidersen oradan geçecek. Aşağıda e, Erencik yol bitecek. Senin dediğin yoldan gittiğin zaman.
Hmm.
Bir tarafı otobanın altından dönersin, yine benim dediğim yola bağlanır.
Hmm.
Sağ tarafa doğru dönersin. Senin dediğin yola o Feruz tarafından gider.
Toprak yoldan. Hmm. Hayırlısı bakalım ya.
Bu da yol sormaya geldi.
Aynen. Sanırım. Senin yer tam yol sormalı.
He?
Yer tam yol sormalı. Tam köşeye.
E ya bıktırıyorlar akşam.
<laughs> Kolay gelsin.